Yaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafa yaklaşabilirsiniz. Diğer arkadaşlar bir tarafa yaklaşabilirsiniz. Sakal değil mi? Sakal. Kobra, taş, şahin, kartuş. Kartuş boyla oluyor. Özel yazılar kartuşun içinde oluyor. Bana bakın. Kartuş böyle, böyle oluyor. Bir taraftan isimlerini yazmışlar, diğer tarafta başka bir isim yazmışlar ya da dilek olarak olabilir, de semboller de oluyor. Bu, e, Lotus şansı ve aşk temsil etmek için, hayatın anahtarı, yaşam, böcek korumak için ve tabii ki tüm gözü Tanrı Horus temsil etmek için. Bu da Horus'un gözü arkadaşlar. Okey. Çünkü Ra gözü var. Bu da Horus, bu da Ra. Bu da güneş, bu da ay. Ve şimdi arkadaşlar o aslanlar eline koymak için bunu da niye koymak için? Evet. Bir de resimdeki sandalyenin altında papyrus ve lotus var. Yukarı Mısır ve aşağı Mısır temsil etmek için. Bir de Tutankamon oturuyor ve onun eşi Sen En kutumuzun üzerinde doğal yağlar ve esanslar sürüyor. Şimdi Tutankamon kulesine geçiyor.
Держит имя Тутанхамона,
Ça, c'est le trône de Toutankhamon. Mais le plus intéressant ici, moi,